Instagram hesabımda farklı bir cihaz ya da farklı bir konum görüyorum. Bunun sebebi ne? Şimdi giriş hareketlerine girdiniz. Burada mesela ben de herhangi bir sıkıntı görünmüyor ama bazen şöyle yorumlar görüyorum. İşte Polonya'dan girdiğim görülüyor. Ya da ben Kayseri'deyim, Hatay görünüyor. İstanbul'dayım, Diyarbakır görünüyor gibi gibi böyle soruların cevabını vereceğim. Şimdi öncelikle burada il farklılığı olması gayet normal. Yani mesela Hatay'dasınız diyelim. Burada Adana yazabilir. Bunun sebebi şebekenin geldiği bölgeden kaynaklanıyor. Yani Türk Telekom bazen bir bölgeye tek bir ilden baz istasyonu aracılığıyla şebeke gönderiyor. Instagram'da buradaki konumu size gelen şebekenin olduğu ilden alarak burada çeşitli zamanlarda il farklılıkları oluşabiliyor. Mesela ben şu an İskenderun'da aktif görünüyorum ama ben İskenderun'da değilim. Hatay'ın başka bir ilçesindeyim. Ama benim bulunduğum ilçeye İskenderun'daki bir baz istasyonundan şebeke geliyormuş demek ki. Instagram'da beni burada zannediyor. Hani dolayısıyla burada farklı ilçe ve il farklılıkları olması normal. Ne normal değil? Ülke farklılığı olması normal değil. Eğer ki burada ülke farklılığı görüyorsanız, yani Türkiye'de olmanıza rağmen başka bir ülke görüyorsanız orada bir sıkıntı var demektir. Peki bunun sebebi ne olabilir? Bunun tek bir sebebi var. Kullanmış olduğunuz şu şekilde Pingro, Menco gibi Instagram hesabınızla giriş yapabildiğiniz uygulamalar. Bunun sebebi bu. Yani ülke farklılığı olmasının sebebi bu. Ne alakası var diye soracak olursanız siz bu uygulamalara, hatta şöyle açarak göstereyim. Bakın bu uygulamalarda Instagram ile giriş yap diye bir özellik var. Siz bu uygulamalara Instagram ile giriş yaptığınız zaman bu uygulamanın sunucuları aracılığıyla Instagram hesabınıza giriş yapmış oluyorsunuz. Mesela bu Pingro uygulamasının sunucuları diyelim ki Yunanistan'da. Ben Instagram hesabıma bu Pingro uygulamasından giriş yaptığım zaman Instagram beni zannediyor ki ben yurt dışından giriş yaptım. Yani sadece Pingro için düşünmeyin bunu bu arada. Postegro olabilir, Menco olabilir. O Play Store'dan indirdiğiniz Instagram ile giriş yapma özelliği olan bütün uygulamalar. Bu uygulamalara giriş yaptığınız zaman Instagram sizi farklı bir ülkeden, farklı bir konumdan ve farklı bir cihazdan giriş yapmış gibi algılıyor. Dolayısıyla az önce göstermiş olduğum giriş hareketleri bölümünde farklı bir ülke görmenizin sebebi bu uygulamalar. Peki soru şu, sıkıntısı olur mu bunun? Olur ya da olmaz diyemem açıkçası. Instagram bugün sorun etmeyip de yarın sorun edebilir. Çünkü mesela sürekli Türkiye'den giriş yapılan bir hesap aniden yurt dışında görüldüğü zaman Bazen Instagram o hesabın olağan dışı yerden giriş yapıldığını algılayarak hesabı askıya alabiliyor. Hani bugün sıkıntısı olmaz ama 2 gün sonra olabilir. Dolayısıyla kesin bir sıkıntı olur ya da olmaz diyemem. Benim tavsiyem az önce gösterdiğim uygulamaları kendi hesabınızla kullanmayın veya hiç kullanmayın. İlla kullanacaksanız da sahte bir hesapla kullanın. Yani ben eski sevgilimin gizli hesabına bakacağım diyorsan kendi hesabınla, kendi şahsi hesabınla yapma. Sahte bir hesap aç ki bu zor değil zaten, 2 dakika bile sürmez. Sahte bir hesap aç, en azından kendi hesabını bu uygulamalardan korumuş olursun. Toparlayacak olursak burada farklı bir ülke, farklı bir cihaz, farklı bir konum görmenizin sebebi az önce gösterdiğim uygulama.